Kadın dediğin kırar dizini, evinde oturur. Evinde eşine çocuğuna bakar, hizmet eder. Kadın dediğin yemeğini yapar, evini çekip çevirir. Bana elinin hamuruyla bu işlere karışma dediler. Oysa ben dokunduğum yere hayat veriyorum.
Kadınlar, onlara yüklenen küçümseyici kalıplara rağmen bulundukları ortamı iyileştirir, yarınlara izler bırakırlar. Turan Turan Sağlık Grubu olarak biz de kadınların geleceğe bıraktıkları izleri ve verdikleri emekleri önemsiyor, onlara bu süreç boyunca yoldaşlık ediyoruz. Kadınların emekleriyle büyüyen, kökleriyle geleceğe uzanan ağaçlarımız bugünle birlikte yarınları da yeşertecek. İnanıyoruz ki kadın varsa umut var, kadın varsa hayat var.